Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Oyun Nox kanalından Yusuf'la birlikte Lucky Wars yapacağız. Yusuf, hazır mısın?
Hazırım ya.
Arkadaşlar kuralları şöyle ufak bir şey yapalım. Bu arada ben Alex'im. <laughs> Çok saçma. Neyse. 32 tane Lucky Block var elimizde. Arkadaşlar bunlar Lucky 0. 0 şans. 3 tane artı 80 var. 3 tane de eksi 80 var. Bu artı 80 ile eksi 80'leri en sona bırakalım Yusuf. Onları en son açalım, tamam mı? Şimdi bu 32 tane açalım.
Tamam.
Ondan sonra arkadaşlar şuradan burada bir portalımız var.
Arena.
Buradan geçeceğiz. Bir arenaya gideceğiz. Elimize çıkan itemlerle şey yapacağız arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim size? Arenada kapışacağız. Bakalım kim kazanacak. Çok heyecanlı. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Bir dakika. Şimdi kim başlıyor? Hadi bakalım. Önce sen kır. Başla.
Kırıyor. Hadi.
Oo, bok da çıkabilir. <laughs> O ne lan? Sıra bende mi?
<laughs> İksir, şeytani iksir yazıyor. Ya, o ne?
Oo, bu ne lan?
<laughs>
Oha! Oğlum burada zombi türü atlar var lan. Neyse.
Ha, onlar var zaten.
Bunlar şurada dursun.
İskelet.
Aç bakayım.
İskelet. Açıyorum.
Oo. Oha! Oğlum bittin <laughs> sen.
O ya, ya
Bittin. Bittin. Lucky Bow çıktı arkadaşlar. Lucky Bow.
kurtar beni.
<laughs> Oğlum, oo. Oğlum sen dua et, başka blok yok. Normalde o lava falan düşüyordu galiba.
<laughs> Normalde ölmem gerekiyordu.
Aynen, sıra bende mi?
<laughs>
Hop. Oo, güzel.
Bak
<laughs> Oğlum kaçmasana lan. Of of of. Oha. Oğlum ne yaptı lan bu?
niye kaçmıyormuşum?
<laughs> Sıra bende mi? Sıra bende.
Kır.
Abi yok ya böyle bir şey. Bunlar ne lan?
Sana da ateşlek çıkar. Aa kafa.
Kafa mı çıktı sana? Gel bana yaklaş, bana yaklaş, bana yaklaş. Burası iyice kalabalıklaştı. Sıra bende arkadaşlar. Hadi bakalım. Oha.
Aha.
Oha.
Ama olmaz ki. Önce yıldırım çarpıp sonra da diamond.
Oha. Vay, güzel güzel. Dur bakayım.
Oo, elmas.
Oo. Güzel. Sende. Sende. Ulan var ya, çok şanslısın ha.
Büyü masası.
Oo, güzel, şu atlardan birine falan.
Şu kafayı da şuraya.
<laughs> Oğlum yok böyle bir şey ya. Oo, çok iyi ya.
Ya asıl böyle bir şey yok.
Çok iyi ya. Ben şans diye buna derim. Sıra bende mi?
Evet.
Sıra bende. Açıyoruz. Oo.
Ah,
Ah be. Oha ya. Bende sıra. Dur bakayım. Oo, güzel. Hiç yoktan iyidir. Belki hiç elmas zırh falan çıkmaz. Oğlum yok böyle bir şey ya.
çapa ne alaka?
Oo. <laughs> Neyse bunlar kalsın, tamam. Aa bir dakika, şu demiri alabilirim.
Şuraya çöplerimi atabilir miyim? Ne yapma şeyim?
Ha aynen ya, doğru diyorsun. Bir dakika, çöpleri atalım oraya. İlk sen at. Sen at.
Aa, bal kabağı bir işime yarar mı?
Aa, ben de şuraya atayım ya. Burada bir sürü boş yer var. Dur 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 dur.
Kuvars.
Ah lan, yanlışlıkla şeyi attım. Q'ya bastım. <laughs> Dur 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 dur. Dur dur dur. Şimdi şuradan şu yünleri falan atalım. Şu zırhları atalım. Oo güzel güzel. Bizde güzel şeyler var arkadaşlar. Şu sol üsttekini görüyor musunuz?
Bende nedense yok.
<laughs> Bir dakika, ben şunları giyeyim.
Hadi. İstersen o bovu bir göster. Şu ineğe ata falan sık. Eşeğe falan.
Ama şey yok. Elimde ok yok.
Ok yok.
Aynen.
Game atladı. Koyuyor.
Şimdi bunları böyle koyalım.
Kırıyorum.
Bunları böyle koyalım. Tamamdır. Dur geliyorum. Hadi bakayım. Devam. Devam devam devam. Oo şeref ya. Ne çıktı lan? Neyse bir şey çıkmamış.
Ya.
<laughs> Allah! Bu ne lan?
<laughs> Slime, slime.
Slime'dan kale yapmışlar oğlum, bu ne?
Hayır bak bunun içine giriyorsun zıplıyor.
Ha oyun alanı mı bu? Neyse.
Ya sen de ben uydururum direkt patlar.
Oha. Hadi başla. <laughs> Hadi başla başla.
<laughs>
Oo, güzel güzel.
Aa ben
Hadi lan. Oo, bittin oğlum sen, bittin. Dur bakayım şu Lucky Bow'u bir alayım. Lucky Bow'u bir alayım.
az önce yanlışlıkla Very Lucky'yi koymuşum ama boş ver, sıkıntı değil.
Harbi mi? Neyse dur.
Ha, deri çıktı boş.
Of. Oha ne yaptı lan bu? Oo, TNT attı. Oo oğlum 10 numara bu ya.
Ya niye ya harcadın? Aa, aa,
Altın blok düştü. Şimdi.
ben alırım onu.
İyi al bakalım. Abi bu ne ya? Aç.
Bin. Ha, hadi git bin. Çürük et.
O ne lan?
Çürük et. Ne bileyim.
Ya bu ne ya? Aa, ulan kaç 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 kaç.
Aa!
<laughs> Bu TNT'li şeyler hep sana çıkıyor ha.
Senin yüzünden. Senin yüzünden.
Ben dedim sıra. Bence biraz uzak dursan iyi olur.
Evet.
Oo neyse tamam devam et. Güzel. Bak o senin şuradaki diamond blokla demir blok da benim. Tabii şey çıkarsa, kazma çıkarsa. Sıra bende arkadaşlar. Oo kayıp balık Nemo çıktı. Ulan o ne ya? Oo. Belki işe yarar. Devam devam devam.
Vay. Oğlum o bana çıkacaktı var ya.
Ya.
Abi bunlar ne ya?
Ya çöp.
Lan çok dandirik dandirik şeyler çıkıyor ya. Çubuk çıktı lan. Dalga geçer gibi bir şey bu ya. Hadi.
Karpuz tohumu ne ya? Ne yapayım ben? Redstone.
Sıra sende.
Oo.
<laughs> Hadi bakalım.
Aradığım şey.
Oo, obsidyen. Ama yok oldu bunlar.
Hayır, orada duruyor.
Neyse devam hadi. Bir şey çıkmadı mı lan?
Balık çıktı.
Oha. Oha.
Al.
Oha. Pişmiş et de vardı içinde.
Çürük et.
Sana çürük, bana pişmiş. Oo.
Bu ne ya?
Aa, senin kediciklerin var artık.
Saldırtıracağım üstüne, bekle.
Oğlum onlara var ya Lucky Bowl'la bir çaksam hepsi ölecek. Lan bu ne ya? Devam.
Bunları ben kaldırayım.
Devam devam. Almayacağım bunları.
Alacağım.
Yok ben şu bana çıkanları almayacağım. Oo, olta çıktı.
Kedi benim değil mi? <laughs>
Oo. Çıkanları gördün mü?
Hayır. Ne çıktı? Lucky Sword çıktı değil mi? Direkt ben intihar ediyorum.
<laughs> Oğlum söylemeyeceğim ne çıktığını. Hadi aç, sıra sende. O ne lan?
Senin problemin ne diyor?
Öf. <laughs> Hadi bakalım sıra bende. Sıra bende. Hop. Bu ne lan?
Baby quit. <laughs>
Oğlum dalga mı geçiyorlar lan? Aha kırıldı.
Kır. Dur, bana geldi ha. Şunu da.
Alalım, belki bir işe yarar. Hadi bakalım. Geberin lan.
Bu da ben. Lan! Vurma, saldırtırırım üstüne.
Hadi bakalım. Oo, asırın. Bu ne abi?
At zırhı ne yapayım?
İkinci çubuk çıktı ya. Sıra sende. Vay. Sıra bende. Sıra bende. Abi bu bana üçüncü çıkışı ya.
Oo! Oo!
Olamaz ya.
Lucky set al. Al. Ne oldu?
Lucky set mi?
He, bütün kılıç falan hepsi var.
Hadi be.
İksir de var. İksir de var.
Allah kahretmesin ya. Arkadaşlar sıkıntı. Bu ne lan? Oğlum bana çıkana bak ya. Dalga geçer gibi bir şeyler. <laughs> Oha. Aha.
Kedim öldü.
Şurayı söndürelim. Söndür. Ne çıktı lan? Kazma mı?
Hayır, daha kırmadım. Heh.
Oo.
Oo, Lucky Block daha çıktı içinden. Oo.
Harbi mi?
Hı.
Sıra bende.
Şunlar dursun.
Sıra bende arkadaşlar. O.
Oo.
Oo, yukarıda şey var lan.
Tepesinde.
Yukarıda diamond blok var.
Alacaksan al tepesinde.
Hadi devam, sende sıra.
Abi adama ikinci TNT çıkışı ya. Bana üçüncü çubuk ya. Bu ne ya?
Bu ne lan?
Bitti mi? Benim Lucky bitti yani.
Hayır bu ne?
Şeyler bitti. Lucky bloklar bitti.
Benim bitmedi. Daha bu var.
O zaman sen devam et.
Bitti.
Bitti mi? Abi bu nasıl bir şey ya? Yürü git lan.
<laughs> Üstünde de köylü var.
Yürü git lan. Yürü git. Yürü git.
Ya boş ver hadi.
Şimdi ilk very lucky'lerimi açalım yoksa unlucky'lerimi açalım?
Benim Very Lucky'leri aç.
Hadi.
Benim iki tane var nasıl olsa.
İlk ben açayım.
Aç.
Allah kahretmesin.
Benimkisi neden bir tane fazla oldu biliyor musun? Ben arada Very Lucky açtım ya bir tane.
Aynen biliyorum.
O yüzden.
Aç bakalım. Az önceki aynısı. Şimdi bunu açalım.
Aç.
Of. Of of of.
Oo, gene bu. Oo, oo, oo. Bir dakika.
Ne çıktı lan? Vay şerefsiz ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya.
Bende fazladan blok var. İçinden çıktı.
Tamam biliyorum. Of. Of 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 of.
İksir mi? Lucky iksir.
Lucky iksir. Yalnız biraz sıkıntı. Altın elma. Ha, sen orada oyna, tamam mı? Şimdi şeyleri mi geçtik? Unlucky'lere geçtik değil mi?
Hadi. Benim 3 tane fazla var da. Neyse hadi. Sonra açarım.
Unlucky. İlk unlucky'mi açıyorum arkadaşlar.
Kır. Kır.
Allah bu ne lan? Allah kahretmesin.
Aa!
Aa! Öldürmeyin lan. Durun oğlum. Hadi sıra sende, başla. Başla başla başla. Oğlum nasıl öldük lan? Abi yok böyle bir şey ya. Bu nasıl unlucky ya?
Anne.
Allah kahretmesin. Aa güzel güzel. Güzel. Dünyanın düz olmasının yararları. Yoksa var ya paket olmuştum. Sende.
Oo! Alışveriş yapma buradan. Hayır benim değil mi kardeşim?
Bakayım ne veriyor lan? Aa.
Çok iyi zırh veriyor.
Ben yapamıyorum lan.
Çünkü ben açtım.
Allah kahretmesin ya. Nasıl olacak lan şimdi bu? Bende sıra. Dur açıyorum. Oo. Belki patlatırız onu.
Oo!
Hadi lan patla lan. Aha patlıyor. Geber.
Köylüm öldü.
<laughs>
Köylüm nerede? Hayır.
Oğlum 10 numara değil miydi ya? Allah'ını seversen.
Kullanamadan git.
Lan süper oldu ya. Hadi sıra sende. <laughs>
Sen var ya.
Sonuçta öyle bir kural yok. Allah kaç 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 kaç.
Kaç.
Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir şey oğlum ya? <laughs> Hazır mısın? Hadi.
3 tane daha var benim.
İyi aç o zaman. Vay. Of. Oo, bak geri geldi.
Aha.
Evet arkadaşlar, arenaya geldik. Oo, ben mor takımım lan. Sen? Sen yeşil takımsın. Oo, burada tuzaklar falan filan var. Tamam, şekil. Bayrağımız şekil. Hadi başlayalım mı Yusuf?
Hadi.
Hazır mısın? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah kahretmesin. Ah. Niye bir şey çıkmıyor lan bunda?
Aa!
Oha. Ohoho! Oğlum map kalmayacak lan.
<laughs> Biz böyle okla gidersek
Ohoho! Oğlum ne yaptım lan seni? Ohoho! Allah kahretmesin. Kaç kaç kaç. Aha, olamaz ya. Devam. Devam. Nereye? He? Nereye? Oğlum, oh lan kendi kendimi şey attım. Oh geber ulan. Aha patladı bu da.
onu
Oğlum ölüyorum lan. Ölüyorum lan.
bir şey diyeceğim. Map kalmadı ki, arenayı biz niye <laughs> yaptık?
Yok yok öyle bir dünya. Aa, lan ok kalmamış. Oğlum senin
Aa, kendim yakalandım. Sakın. Şunu bir keser misin? <laughs> Şunu.
<laughs> vurulmuyor lan sana. Niye vurulmuyor oğlum?
<laughs> Vuruluyor. Altın elma yedim. Sen de yeseydin.
Öl lan artık öl. Lanet olası öl.
<laughs> Bir dakika.
Öl lan. Oğlum yiyin şunu ya. Yiyin şunu.
Ya Rabbi rahat durur musun?
Allah kahretmesin lan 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 lan.
Sana niye bir şey olmadı? Yıldırım çarpması lazım.
Ah be ah be. Şimdi kötü oldu işte.
Geber.
Lan nasıl çıkacağım lan buradan?
Bir de TNT patlasın.
Of tamamdır. Allah kahretmesin lan, ne oluyor lan? O abi kaç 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 kaç.
Benimki Lucky kılıç ya. O yüzden.
Oğlum gel bakayım bana bir ok ver buradan. Heh, aferin adamın dibisin, adamın dibi. Oğlum ne oluyor lan? Oha oha oha, her yer siyah oldu. Oha. Kaç abi kaç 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 kaç.
Sis attım. <laughs> Sis attım.
Abi şu oklar niye gelmiyor ya?
Öleceksin mi?
Ölmek istemiyorum. Ne yiyorsun? Ha? Köşeye sıkıştırdım seni. Sıkıştırdım. Oo, oo, oo.
Kaç, patlayacak, kaç.
Bunu senin yakalanman lazımken niye ben yakalanıyorum?
Yakalanırsın, yakalanırsın. Oğlum şu okları niye alamıyorum ya? Allah, bu ne lan?
Meteor. <laughs>
Oha oğlum bu ne lan? Öldüm.
Meteor.
Oha öleceğim. Öleceğim. Oha bu ne lan? Oğlum yerin dibine girdim, dur. Dur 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 dur.
Öl diye yapıyor zaten. Tam yerine attım.
Lan yemeyeceğim yemeyeceğim, dur. Var var, altın elmam var. Allah kahretmesin seni ya. Neyse yüzelim şurada biraz. Heh.
Ah okla.
Ölmeyeceğim.
<chuckles>
Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum.
Ye ye daha çok yersin.
Gel bakayım gel. Gel. Of. Geldim ulan. Geldim ulan. Geldim ulan.
Bir dakika ben altın elmayım.
Geldim lan. Geldim lan. <laughs> Geldim. Geber ulan. <laughs> Oğlum ben seni bir kere mi öldürdüm ya? Arkadaşlar daha bir kere öldürebildim. Ama onun Lucky Sword'u fena.
Bir dakika da şunu bir kırar mısın? Şunu ya. <chuckles> Kıstırdı oraya vurup duruyor.
Lan yeme şunu ya. Oğlum sınırsız mı var? Ne yaptın ya? Ulan game mode açıp mı aldın yoksa?
Hayır.
Şerefsiz. Hadi.
<chuckles> Lan yürü git. Zaten zehirlendim.
Oha ben zehirlendim. Oğlum ne oluyor lan? Öleceğim. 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 Ölüyorum. Öldüm. Öldüm. Oğlum benim niye okum yok ya? Allah kahretmesin bu okun. Abi ölmüyorum. Öldüm.
Öldürdüm be. Oh.
Öldüm lan. Öldüm ulan. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Ya 10 numara bir video oldu ya. Var ya. Oğlum çok eğlenceli oldu lan. Bunu bir daha yapalım ya. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Daha çok böyle Lucky Block videosu gelsin istiyorsanız kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.